Var. Derdimiz sığmaz arzu eflake, Ali gibi şahı merdanımız var. Derdimiz sığmaz arzu eflake, Ali gibi şahı merdanımız var. Derdimize deva, emraze şifa, şefaat kanımız Muhammed Mustafa. Saki Kevser'dir Ali'ül Murteza, İçteki dolusundan seyranımız var. Saki Kevser'dir Ali'ül Murteza, İçteki dolusundan seyranımız var. Lanet olsun sana ey Yezid-i Pelit. Kızılbaş mı dersin? Söyle bakalım. Biz ol aşıklarız ezel gününden. Rafizi mi dersin? Söyle bakalım. Ey Yezid, geçersen şahın eline, Zülfükar'ı çalar senin beline. Edeple girdik biz kırklar yoluna. Kızılbaş mı dersin? Söyle bakalım. Ta ezelden bize dersiniz Kızılbaş, biz ona razıyız, etmeyin telaş. Hasan ile nuş ettik zehir elmas, dönmeyiz bu yoldan, peymanımız var. Hü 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 hü, peymanımız var. Ne kadar zahmetseniz bize yeri var. Her cevri cefaya olduk giriftar. Belayı mihnetle yüklemiş katar. Hüseyin'e ulaşır kervanımız var. Hü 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 hü, kervanımız var.
Cafer gibi derde dermanımız var. Hüseyin'e ulaşan kervanımız var.
Sizin zulmünüzle ev bark veranız, ayrılık yüzünden ciğer büryanız, deşti sahralarda azar güryanız, Zeynel'le soyunduk üryanımız var.
Üryanımız var. Size baki kalır sanmayın devran. İnkar ehli beyti ki ey kavmi Mervan, sizi kahredecek Hazreti Yezdan. Bakır gibi deryayı ummanımız var. Hü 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 hü, ummanımız var. Hü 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 hü, ummanımız var. Bize Rab dersiniz görmeyiz kusur. Biz ona razıyık, ederiz şükür. 100.000 yara vursan etmeyiz futur. Cafer gibi derde dermanımız var. Hü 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 hü, dermanımız var.
Dermanımız var.
Musa-i Kazım'dan tutmuşuz etek, Rıza kapısından dileriz dilek. Lakin ki asla zayi etmez emek, Hasan-ül askerden fermanımız var. Hü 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 hü, fermanımız var.
Fermanımız var.
Sizin inkarlığınız fakinin suçu, evradı zam etmek işiniz gücü. Boynunuza iner kudret kılıcı, Mehdi sahibinden devranımız var. Hü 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 hü, devranımız var.
Cafer'in secdesi bunlara medar. Sizinki duvardır ey evrağı hamur. Maviye bendesi eli küfe-i Şam, size lanet okur lisanımız var.
Ali gibi şahı merdanımız var. Dönmeyiz bu yoldan, peymanımız var.
Eyle nazar, seyyah olup alem gezer. Kalleş gelmiş cemi bozar, gözcü sana haber olsun. Aşıkların zikri sazdır, daim hak ile niyazdır. Okunan nefes duazdır, zakirlere haber olsun. Allah eyvallah. Cemde herkes kardeş bacı, bunlardır güruh-u naci. Seyidi Ferraş süpürgeci, ferraşçıya haber olsun.
Mümini çektiler dara, münkürü sürdü zindana. Hizmet verildi Selman'a, teyzekara haber olsun. Şeyda bülbül bağın ister, delil yanmaz yağın ister. Yak delilci nurun göster, delilciye haber olsun. Bir üzümü böldük kırka, yiyemez özü çürükler. Allah diye dönsün canlar, semahçıya haber olsun. Ta ezelden dedik beli, Muhammed Ali'nin yarı. Engür tasla getir dolu, sakkacıya haber olsun. Ey gözü gönlü tek kişi, daim hak iledir işi. Hazırlar lokmacı aşı, niyazcıya haber olsun. Bu ceme gelenler hacı, bunlardır kardeşle bacı. Cemin kilidi kapıcı, kapıcıya haber olsun. Şahatayım pire geldi, hak yolunu süre geldi. Mümin Müslüm dara geldi, İznikçiye haber olsun. Mümin Müslüm dara geldi, İznikçiye haber olsun.
Ya Hızır! Ya Düzgün! Yetiş Bağdatlı Hızır! Yetiş! Yetiş, ben geldim. Bana yardım et! Sığındım senin kapına Düzgün Baba! Düzgün Baba, yardımcı ol bize. Kuma ma rê yardımcı be. Hometa ma rê yardımcı be. Na nêweşîye def ke bere. Uwe ke qurbete der o, uwe ke şehîrî der o, ci rê yardımcı be Düzgün Baba. Xizir!
Seno bo, baro ama ma Duzgin. Wê Duzgin, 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 cêncê mi bextê to der ê Duzgin. Duzgin. Bêkes o Duzgin, neçar Duzgin. Duzgin ti kotî ya Duzgin. Têde pîyare bextê to der ê Duzgin. Cigara mi bextê xo ke Duzgin, ci rê çêber qapîyê xêr ci ke Duzgin. Têde pîyare bêkes o lê çewto Duzgin. Duzgin ya mi Duzgin. Bara ma bide Duzgin, ameyme verê lingunê to Duzgin. Duzgin Baba.
Xizir ke Xizir o, nîşeno qirî verê çêverê her kes de beno pîya, verê çêverê şima de kî pîya bo. Şima de heval bo, hogir bo. Der û cîran de, qom û qebîl de, nas û dost de, xirab û girab çêverê kes nêkero, ê genc burcanê ma kî nêkero.
Amîn, amîn.
Xiziro kal nika şerê wa û biray kero, dinya dinya kero, tede qardaş bê, way bê, biray bê. Her kes mutlî bo. Veyvî çê pî vîya nêmanê, domanî hêtîm nêvanê. Her kes de heval bo, şerê wa û biray bo, xirab û girab def kero. Şima têdîne de kî heval bo, per qanata şima ser ra racêro. Xizirê serê kelek û gemîya. Nîşeno qir hazir o, nazir o, verê şima de hazir bo, mi bi qurban, destê xo mîyanê şima têdîne de xirabe def kero, xirabe def kero. Allah, Muhammed, ya Elî.
Gürü eyledi, Hatemi parmakta gördü. Uğradı bir müşkül hale, uğradı bir müşkül hale. Ol şerbetten bir içti, cümlesi de oldu hayran. Mümin, Müslüm, üryan büryan, hep girdiler semaha. Cümlesi de el çırpı ben, dediler ki Allah Allah. Muhammed de bile girdi, kırklar ile hep semaha. Muhammed'im coşa geldi, tacı ser başından düştü. Kemeri 40 pare oldu, hepsi sardı kırklara. Muhabbetler galip oldu, edep erkan yerin aldı. Muhammed'e yol göründü, hatıralar oldu sefa. Muhammed evine gitti, Ali Hakk'ı tavaf etti. Hatemi önüne koydu, dedi saddaksın ya Ali. Evveli sen, ahiri sen, zahiri sen, batını sen, cümle sırlar sana Ayan dedi Şahı Evliya, Şah Hatay'ım vakıf oldum ben bu sırrın ötesine. Hak sözün inandıramadım, özü çürük ervaha. Hak sözün inandıramadım, özü çürük ervaha. Özü çürük, özü çürük, özü çürük ervaha.
Evet, gerçeği canlar, bir dinleyelim. Cem'de ne anlattık sizlere? Yolun her şeyden ulu olduğunu. Yolu kendinize değil, kendinizi yola uyarlamanız gerekir. Yolumuzun gereği nedir? Gülbenk verilmeden lokma yenmez. Şah lokması yürümeden lokma yenmez. Ama burada iki canımız lokma, gülbenk verilmeden lokma yemiş.
Dede, Hasan dede de yedi, Hasan Yarbay da.
Haberiniz üzerine. Bunu bilmenize rağmen niye lokma yediniz, bir ifade verin.
Bana dediler ki tadına bak, pişmiş mi pişmemiş mi?
Sen?
Dede ben burada görevliydim.
Evet.
Aşçı arkadaş kendisi dedi ki hatta iki sefer. Tencere açtı, bak dedi, pişmiş mi ben ama 5-10 dakika daha pişmesi gerekiyor.
Ben de aynı şekilde değil mi? Şimdi canlar, yani mazeretleri hemen hemen yerinde, çünkü demişler pişmiş mi pişmemiş mi diye. Yani kontrol edin diye demişlerdir. Yalnız yine de şey yapıyoruz. Herkes Karakilise'deki cemevine 2'şer bin lira bağış yapacaklar. Razı mısınız siz de? Razı mısınız? Razı mısınız? Bismillah, ya Hak, ya Muhammed, ya Ali.
Allah Allah.
Darlarınız, divanlarınız Hak katında kabul olur. Hızır yoldaşınız ola. Karakilise cemevine yapacağınız bağış da Hızır lokması ola. Derdinize derman ola, yaralarınıza merhem ola. Gerçeği Memine ya. Geçebilirsiniz.
Sen gittin gideli, deliye döndüm. Her gün gözyaşımı dökerim Alim. Ana bacı kardeş bilmez diyorlar, duydukça içimi çekerim Alim. Alim. Ana bacı kardeş Meziyarlar duydukça içimi çekerim Ali. Alim, seni sevenlerin yaralı dertli, şu eli Yezid'i bizden kıymetli, keramet sahibidir. Güçlü kuvvetli, yoksa bir kul idin, öldün mü Ali? Alim, keramet sahibiydin, güçlü kuvvetli, yoksa bir kul idin, öldün mü Ali? Alim, zalimin zulmü bizi yakarsa, biz ağlarız karşı, nazdan bakarsa, ahirette elimiz boşa çıkarsa, tutar zülfükarın kırarım Ali. Alim, ahirette elimiz
boşa çıkarsa,
Alim, Kızılçon pire gönül bağladım, yıllar var ki için için ağladım, can boğaza geldi. Kızdım söyledim, yine senden özür dilerim Ali. Alim, can boğaza geldi, kızdım söyledim, yine senden özür dilerim Ali. Alim.